Bitir de gidelim çabuk.
Başla.
Seher vakti bülbüller ne de güzel öterler. Seher vakti bülbüller ne de güzel öterler. Açınca tüm çiçekler birlikte zikrederler. Aman Allah illallah, dertlere derman Allah. Gönüle şifa veren la ilahe illallah. Akşam olur giderler, boyunu büker çiçekler. Akşam olur giderler, boyunu büker çiçekler. Kim bilir ne söylerler, feryat eder bülbüller. Kim bilir ne söylerler, feryat eder bülbüller. Aman Allah, illallah, dertlere derman Allah. Gönüle şifa veren la ilahe illallah. Sordum sarı çiçeğe, annemi baban var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, anneni baban var mıdır? Çiçek dur derviş baba, annem babam topraktır. Çiçek dur derviş baba, annem babam topraktır. Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Sordum sarı çiçeğe, sizin de kardeşi var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, sizin de kardeşi var mıdır? Çiçek yürür derviş baba, dal yaprağım kardeştir. Çiçek yürür derviş babam, dal yaprağım kardeştir. Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Sordum sarı çiçeğe, benzin neden sarıdır? Sordum sarı çiçeğe, benzin neden sarıdır? Çiçek yürür derviş baba, ölüm burada yakındır. Çiçek yürür derviş baba, ölüm burada yakındır. Hak la ilahe illallah. Allah la ilahe illallah. Sordum sarı çiçeğe, sizde ölüm var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, sizde ölüm var mıdır? Çiçek dur dervişi baba, ölümsüz yer var mıdır? Çiçek dur dervişi baba, ölümsüz yer var mıdır? Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Sordum sarı çiçeğe, sen kimin ümmetisin? Sordum sarı çiçeğe, sen kimin ümmetisin? Çiçek yürür dervişi baba, Muhammed ümmetiyim. Çiçek yürür dervişi baba, Muhammed ümmetiyim. Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Sordum sarı çiçeğe, sen beni bilir misin? Sordum sarı çiçeğe, sen beni bilir misin? Çiçek dur dervişi baba, sen Yunus değil misin? Çiçek dur dervişi baba, sen Yunus değil misin? Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah.
أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله العظيم الكريم الرحيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. توبة عبد ظالم نفسه لا يملك لنفسه موتا ولا حياة ولا نشورا.
Amin. Amin.
وأسأله التوبة والمغفرة والهداية لنا إنه هو التواب الرحيم.
Amin.
إنه هو التواب الرحيم. إنه هو التواب الرحيم.
Amin. Amin.
İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Eğer bizim elimizden, ayağımızdan, gözümüzden, kulağımızdan ve diğer azalarımızdan bilerek bilmeyerek kelime-i küfür, fiili küfür, isyan, hata, şirk ve mâlâ yani sadir oldu ise biz onların cümlesine tevbe ettik, pişman olduk.
Amin.
Bir daha yapmamaya azmi cezmi kastı müsemmem eyledik.
Amin.
Peygamberlerin evveli Adem, Safiyullah ve bizim peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'dir.
Allahümme salli ala seyyidina
Bu ikisi ve bu ikisi arasında gelip geçen peygamberler haktır ve gerçektir. Dil ile ikrar, kalb ile tasdik ettim. Âmentü billah ve mâ câ min indillah. Âmentü bi Resulillah ve mâ câ min indi Resulillah. Âmentü billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil âhiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teâlâ vel ba'su ba'del mevti hakkun. Eşhedü en la ilahe İllallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Şehitlerimiz için tekrardan buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Buradaki cemaat-i Müslümin ölmüşleri için tekrardan buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Allah rızası için El Fatiha.